Kardeşim Noob artık bebek köyüne gelmeye yaklaştık. Bakar mısın, karşımızda duruyor.
Aynen kardeşim valla duruyor şu anda. Şimdi ne yapacağız biz burada?
Kardeşim ne yapacağız biliyor musun şimdi? Seninle beraber bebek köyüne gireceğiz. Bu arada arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Hepiniz hoş geldiniz videoma arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yani Noob'la beraber bugün arkadaşlar bebek köyüne gireceğiz. Umarım eğlenebiliriz arkadaşlar yani kısaca sadece bebek olacak arkadaşlar yani sadece biz olacağız. Gençler giremiyor sizler gibi arkadaşlar, büyükler giremiyor yani sadece Noob'la biz girebiliyoruz. Doğru değil mi Noob kardeşim?
Aynen arkadaşlar, sadece biz girebiliyoruz yani siz giremezsiniz. <laughs>
Noob öyle deme ya. Allah üzülürler ha. Neyse. Hadi gel bakalım girelim girelim. Şöyle arkadaşlar hemen girmek için hemen gidelim. Ama arkadaşlar öncelikle girmeden önce kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlar videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız böyle videonun devamı kesinlikle gelecek arkadaşlar. Neyse hadi Noob kardeşim hadi gidelim hızlıca. Dur sakın geçme. Şu anda videoyu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Kanalıma da abone değilsen abone olmayı unutma. Bak şu anda abone değilsin görüyorum. Abone ol. Ha şimdi videoya geçelim. Çok fazla zaman kaybettik.
Tamam kardeşim hadi gidelim ya. Aha Sakar, sen gerçek Sakar mısın?
Tabii ki de ben gerçek sakarım. Bunlar kim ya? Bir dakika bana bakın. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle yanına geçeyim bir. Ne? Aa, bu benim. Noob kardeşim bu benim.
Aynen kardeşim bu sensin. Sen gerçek Sakar değilsin. Yürü git lan buradan.
Ben seni gerçek sakarım ya, gerçek sakarım. Vallahi gerçek sakarım. Hatta bana bir ismi bir yaşını sor ben anlarım.
Kaç yaşındasın sen kardeşim?
9 yaşındayım ben, 9 yaşındayım.
Ha tamam doğruymuş. Oh be şimdi yağlar eridi. Neyse gel bunları da konuşalım biraz.
Tamam kardeşim hadi gel konuşalım. Hey hey bebekler, ben bu bebek köyüne girmek istiyorum. Girebilir miyim?
Hayır olamaz. Sen bana benziyorsun. Sen bana nasıl benzeyebilirsin?
Ben doğuştan beri böyleyim yani kardeşim yani. Bence biz kardeş miyiz anlamadım ki, bu da senin kardeşin galiba.
Evet kardeşim valla. Bu benim kardeşim. Ben bunda her zaman oyun oynayayım ve ondan sonra da bu ülkede girip beraber arkadaşlarımızla çizebiliriz. Sen de binmek ister misin kardeşim?
Evet tabii ki de binmek isteriz, tabii ki de binmek isteriz. Ama benim yanımda bir tane daha kardeşim var. Siz bunu zaten tanırsınız. Bak yanımda bir de Noob kardeşimiz var. Noob kardeşim selam ver.
Selam, ne yapıyorsunuz? Ben buraya girmek istiyorum. Sakar bebekle beraber. Giyebilir miyiz? Tabii ki de giyebilirsiniz, tabii ki de giyebilirsiniz. Neyse, hadi bakalım eğlencenize bakın. Biz burada nöbet ediyoruz ya.
Tamamdır. Hadi görüşmek üzere. Siz nöbete devam edin. Biz de içeri gelip biraz eğlenmemize bakacağız. Neyse kardeşim Noob. Hadi gitmeye gidelim artık içeri.
Tamam kardeşim, hadi gel içeri girelim.
Tamam hadi gel beni takip et. Şöyle arkadaşlar hemen içeri girelim bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz her yer bana çok güzel çok güzel çok güzel. Ben çok beğendim burayı. Her yer rengarenk. Tam bizlik yerler Noob.
Aynen kardeşim, tam bizi geller. Ben burayı çok beğendim. Buradan gitmeyelim. Siz de sakar bebek ne olur gitmeyelim, ne olur gitmeyelim.
Tamam gitmeyelim. Gel gel. Gel gel burada bir basketbol var. Basketbol oynamak ister misin kardeşim?
Tabii ki de isterim kardeşim. Hadi gel seninle beraber biraz basketbol oynayalım. Ama öncelikle basketbol oynamadan önce gel birilerini tanıyalım yani. Tanışalım.
Tamam kardeşim tamam gel hadi gel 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 gel. Aa burada bir tane müzik çalan birisi var. Aa valla çok güzel çalıyor Noob kardeşim bak hele ya. <laughs> Gel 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 gel. Bir dakika basketbola takıldın ya vallahi Allah. Nasıl basketbola takılabiliyorsun kardeşim?
Ayağıma takıldı, düşüyordum kardeşim ya. Neyse geliyorum yanına.
Tamam tamam hadi gel. Hadi bakalım. Allah bak hele çok komik çalıyor bu ya. <laughs>
<laughs> Aynen kardeşim. <laughs> Çok komik geliyor valla. <laughs>
Neyse tamam tamam çalmayı kes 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 artık çalma. Senin ismine bakalım.
Merhaba, benim ismim Bebek Sıra. Seninle beraber tanıştığıma memnun oldum Sakar Bebek.
Ben de memnun oldum. Benim ismim de Sakar Bebek yani. Kısaca sakarlık yaparım ve her yeri dağıtabilen bir kişiyim. Yanımdaki de Noob. Bu da çok noobluk yapar. Sadece toprakla kömürü sever yani. Sen de galiba flüt ya da davul çalmayı seversin.
Evet, ben de davul çalmayı ve flüt çalmayı çok severim. Siz de çalmak ister misiniz?
Hayır ya gerek yok. Kardeşim Noob sen çalmak ister misin?
Hayır kardeşim ya, ben çalmayı bilmem ki. Ama çalmayı öğretebilirse belki bir gün çalmak için gelebilirim yanına.
Aynen aynen. Noob'u öğretmek ister misin?
Tabii ki de öğretirim ona, tabii ki de öğretirim. Yeter ki istesin. Bir de benim şarkımı beğendiyseniz bir daha çalayım isterseniz.
Yok yok. Çalmanıza gerek yok. Biz şimdi bu etrafları gezeceğiz. Bu etraflarda daha fazla bebek olduğuna inanıyoruz yani kısaca. Eğlenceli şeyler varmış buralarda. Oralara gidip hemen yanınıza gidip geleceğiz.
Tamam tamam, eğlencenize bakın. Burada çok eğlenceli şeyler var. Trene falan binin, hadi bakalım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz görüşürüz. Başka bebeklerle tanışmaya gidiyoruz. Hadi bakalım görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hadi Noob kardeşim artık bizim gitmemiz lazım.
Tamam kardeşim, hadi gel gidelim. Vallahi ben bunları çok sevdim. Baksana orada bana benzeyen bir tane bebek gibi birisi var. Onun yanına gidelim mi?
Tamam tamam hadi gel gidelim kardeşim. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şunu baba benzeyen bir tane bebek var. Bunun yanına gidelim. Hey sen ne yapıyorsun? Aa Noob kardeşim bu senin bebeklik hali değil mi?
Aynen kardeşim, bu benim bebeklik halim ya. Bana çok benziyor. Neyse bakalım bakalım konuşacak mı? Hey bebek, bebek suratlı, bebek suratlı. Sen ne yapıyorsun bakalım burada?
Noob kardeşim galiba bu konuşmuyor. Neyse gel seninle beraber biraz basketbol oynayalım. Benim basketbol oynamak istedi canım biraz.
Tamam kardeşim, hemen şuradakine bir bakıp geliyorum hemen, tamam mı?
Tamam kardeşim seni bekliyorum ben. Hatta nereye gidiyorsun ya? Gel yanımda basketbol oyna. Nereye gidiyorsun sen? Daha tanımıyorsun bunları.
Doğru söylüyorsun kardeşim, başıma bir bela gelebilir. Neyse hadi gel sen de beraber biraz basketbol oynayalım.
Tamam hadi gel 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 oynayalım. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi ilk ben atacağım, ondan sonra sen at, tamam mı?
Tamam kardeşim, hadi bakalım at, basket atabilecek misin yoksa atamayacak mısın? Ondan sonra gel biraz da trene bineriz. Trene bindikten sonra da gezmemize devam ederiz. Dışarı çıkarız ve evimize döneriz artık.
Tamam tamam kardeşim. Neyse hadi bakalım atıyorum. Hop smaç atacağım şimdi. Atıyorum. Hop bakalım. Attım. Smaç. Son bir kere daha atacağım kardeşim, bekle.
Tamam kardeşim, izliyorum seni, hadi bakalım at. Hop. Atamadın, atamadın. <laughs>
Atamadım işte, niye gülüyorsun Allah Allah. Neyse bıktım ben bundan ya. Bunu buraya bırak. Hadi gel seninle beraber trene binelim ya, vallahi benim canım sıkılıyor. Gel bakalım şu treni soralım şu bebek surata.
Tamam kardeşim, soralım da ben zaten treni görüyorum ki.
Nerede?
Görmüyor musun? Önümüzde duruyor zaten.
Aynen ya, önümüzde duruyormuş. Neyse gel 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 gidelim o zaman. Neyse arkadaşlar hadi bakalım trenin oraya doğru gidelim. Aa, buradaki işçi bebek kimdi ya?
Ay ne kardeşim, bu işçi bebek vallahi ben bunu çok seviyorum ya. Bununla beraber oynamak isterim ama bunun kadar ben ne desem yetenekli değilim ki.
Neyse neyse hadi gel gel biz biraz trene binelim. Şuradaki sesleri alalım arkadaşlar. Hop sen burada bekle, ilk ben bineceğim, tamam mı kardeşim?
Tamam kardeşim, seni burada bekliyorum, ondan sonra ben binerim.
Hadi hadi bekle beni burada. Şöyle arkadaşlar hemen bize tabii ki de binelim. Hop Allah ya ne yaptım ya. Neyse arkadaşlar şunu hemen yapalım şöyle. Hop bunu kır ya. Kır kır kır. Hop tamamdır arkadaşlar, kırdık, bunu da hemen yapalım şöyle. Hop Allah gidiyorum kardeşim. Kardeşim gidiyorum. Çok güzel.
Oley! Allah!
Kardeşim suya düştüm, sen niye bağırıyorsun ya? Of ya, yerim ıslandı ya. Of of of. Kardeşim ben yedi bu fıstık oldu. Ben şimdi ne yapacağım ya? Başka giysim niye yok?
Kardeşim senin zaten giysi yoktu ki, sen donla geziyorsun.
Ha doğru söylüyor arkadaşlar. Zaten benim giysim yoktu yani. Başka yapabileceğim bir şey yok. <laughs> Ben niye giysim ya?
Doğru ya, ağlama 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 yani kısaca. Senin de bir gün giysin olur yani. Baksana benim doğuştan giysim var.
Aa doğru. Neyse gel gel gel. Şu balonlardan iki tane alalım da evimize koyarız bari. Bizim de evimiz biraz balonla şenlik olsun. Neyse gel gel gel. Sizlere bu arada tanıştığıma memnun oldum. Beni duyuyorsa tabii ki de bu heykel anlamadım ki. Konuşmuyor etmiyor bir şey. Neyse arkadaşlar şuna bir binelim. Bu neydi ya? Aa bunu da biz de yapmıştık arkadaşlar. Hatırlayanlar yorumlara bir yazarsa sevinirim. Bunu biz de yapmıştık şey Noob'la beraber. Ne oldu değil mi Noob kardeşim?
Aynen kardeşim, görüyorum. Bunu biz de yapmıştık. Bu bizim 3 katımız değil mi ya? Bunu biz çok beğenmiştik.
Aynen aynen, biz bunu çok beğenmiştik arkadaşlar. Şimdi bak biliyorum. Hop bakın arkadaşlar. Vallahi böyle çok güzel duruyor. Biz bunu arkadaşlar baş dönme cezalı oyun oynamıştık. Onu izleyenler varsa arkadaşlar yorumlarda, yani hatırlayanlar varsa bir yazmayı kesinlikle unutmasın. Neyse arkadaşlar tamamdır. Bu videoda toplam 500 like gelirse böyle videonun devamı arkadaşlar gelecek yani. Neyse Noob kardeşim hadi gel beni takip et. Artık gidiyoruz evimize.
Tamam kardeşim, seni takip ediyorum. Artık evimize gidelim. Ben çok yoruldum. Uykum geldi.
Tamam kardeşim artık gidelim ya. Baksana akşam olmuştu sabah oldu, artık biz çok yorulduk. Artık gidelim bir yemeğimizi yiyelim uyuyalım.
Tamam kardeşim, hadi gel çıkalım.
Tamamdır. Arkadaşlar hadi biz de bir köyümüz artık çıkalım bu köyden. Ara sıra bir köye geliriz arkadaşlar. Şöyle ilk başta şu diskoya bakalım. Aa! Fakir bebek burada dur.
Nasıl ya? Fakir bebek burada olması imkansız. Fakir bebek de burada takılıyormuş.
Aynen. Fakir bebek de buradaymış. Bak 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 bak. Dans ediyor. Neyse hadi gel onu rahatsız etmeyelim. Biz de gidelim artık Noob kardeşim.
Tamam kardeşim, hadi gel gidelim ya. Vallahi yorgunum zaten.
Tamam tamam, yorgunluğun geçer. Şimdi arkadaşlar hadi gidelim. Neyse gençler videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu tıklamayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu tıkladıysanız arkadaşlar böyle videoları haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bay bay.